Buraya tekrar şekil vermek lazım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Urf'ta Qiyana oynuyoruz.
De
Tam bilemedim. Ve tilt eden değişik karakterler mevcut. Şöyle iki tane asist aldık, yok bir tane almışız daha. Evet, bir tane de kill aldık. Asist iki dedik.
Sen kimdin acaba?
Ulan. <laughs> Ölme, ölmeyi beklemiyordum. Bir canla kalırım falan diyordum da bayağı olmadı. Şimdi Cassiopeia'ya yaklaşabilir miyim? Yaklaşamam ki. Anca E falan almam lazım.
Çok basitsin.
Böyle keseriz ama.
Üstün Qiyana.
Şimdi şöyle hızlıca itelim. üç level olduk.
Şu aptalları ezer misiniz?
İşte bu.
İş yok kan. Bunu söylemeyi öğrenecekler.
Şöyle. Base atsam mı diye düşünüyorum da. Şu an gerek yok, zaten öndeyim.
Sıcak bastı.
Şöyle Q'ya verelim.
Kaya. İmparatorluk Bu ne densizlik?
Yok ya, yemiyor. O şeyini attığı için ilerleyemiyorlar onda.
Islak. Rakiplerimin gözyaşı gibi. Hepsini dondur. Rüzgar rakiplerimin sırlarını uzaklara taşıyor. Cüretle.
Çok sıkıntı ya. Ama halledeceğiz şimdi onu. Lan keşke sola gitseydim. Dur sola gideyim.
Ölüm bile Qiyana ile baş edemez.
Pantheon onu keser. Ben solda takılacağım.
Durdurmayla ilgili harika bir anlayış. Affedersin.
Ölmeden kestik.
Aa, bakar mısınız?
Şimdi geri kaçalım.
Döndüğümde burada hiçbirini görmezsem fena olur.
Şöyle büyü direnci alacağım bir tane ya. Belki keserim böyle olunca.
Onları sıraya diz. Hepsine diz çöktüreceğim.
Şu an çok zor ama bir ihtimal belki.
Boğ onları. Dondur onları. Dibe batır. <laughs> Kaybetmek kanında var. Bir kurtarıcı olmak için sabırsızlanıyorum.
Şöyle yok. Yetişemiyoruz abi bu adama ya.
Güzellere taş atıp eğlenelim. Ezme beni. Ama ben ölmek için
Yok yok, buna çözüm yok. Biz soladan devam. Ya da Tristana gitsin ya. Ben ne diyorum ki? Tristana uzakçı bunu keser.
beni yerde tutamazlar.
Tristana gitsin.
Gel bana itaat.
Ben şuraya atlayacağım.
Sadece bir element mi biliyorsun? Ay yazık.
Nerede bunlar ya? Önüne kaçıyorlar.
Aa, gitmen lazım. Taş sıradan bir şey. Onlar gibi. Gözlerime bakıyorlar.
Hadi dokun bana.
Bekle
Neredesin? Gel bakayım. Ah be, ölür müsün? Ölür müsün? Ölür müsün? Ölürsün. Güzel. Şimdi sıra bunda. Bunu alalım. Hemen tekrardan sola gideceğim.
Galiba bu işi sonradan yapmam gerek. Çok saçma. Bir o kadar da basit.
Şöyle kaçalım.
Bir şey değil. Sıradaki.
Vur kuleye, vur vur vur. Aşağı onu.
Asla
Şu, onu da kestiğimize göre
Kaya. İmparatorlukta
şöyle bir keselim. Tamam. Ölmedik. Killleri de aldık. Asistimizi de yaptık. Süper oldu. Base'imizi atalım.
hizmetkarlar tarafından taşınmamak yasak.
Şimdi buraya atlayalım.
Üzerlerine taş atıp eğlenelim. Bazıları sırasını bekler, bazıları hakkını söke söke alır.
Nereye kaçtın ya? Lan iki dakikada ne kaçtınız?
Rakiplerinin mezarında yeterince.
Şş, lan.
Artık Qiyana efsanesine karşı.
Kaç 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 yapıyor. Lan. Hayır ya. Neyse dur şöyle yapalım. Ulan korktum ya. Niye ejderi aldık? Mid kuleyi de aldık. Tristana bot yarıyor. Adamlar midde. Morde patır patır ultiler alıyor.
Kazanacaklarını sandıklarında Çok şirin oluyorlar.
Şöyle yapalım. Güzel hasar veriyoruz da.
Buralara tarafından
Şöyle bir.
takdir et. Ezme.
Lan nereye attın ki? Şöyle yaralı. Skorumuz çok da iyi değil ama kötü de değiliz gibi bence.
Bana tapınmak istiyorlar ha? Peki, izin veriyorum.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Bak, toprak bana ait olduğunun farkında. Yetenek bir element olsaydı biraz ışıkları atar. Çok taş var. Bir o kadar da rakip.
Vay be. Ölmemesini bekledim de ölmüş. Şuradan yakalasam sıkıştırsam bir şey yapabilir miyim? Yok. Ne yaparız? Şuradan şöyle.
Keşke benim kadar mükemmel birileri daha olsaydı.
İşleyemez. Bir şey yapamayız buraya.
Taş sıradan bir şey. Onlar gibi.
Bekle orada geliyorum.
Kaya, imparatorlukların temeli.
<laughs> Güzel bir ulti.
Çak değil. Bu bir efsane.
Thresh de kritik asıyor. Fena vurduk, adam yok oldu.
Hizmetkarlar, saf ve var. Hizmetkarlar, aa, her şeyi kendim yapacağım. Üzerlerine taş atıp eğlenelim.
Kaç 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 kaç. Heh. Base atalım ya çünkü üstümüzde para var, ölmeyelim. Bu arada yine birilerine ulti yanlış. Asistimizi de aldık. Şöyle yapalım.
Prenses olmanın en zor yanı ne mi?
Atla buraya, atla buraya. Koş koş koş.
Ama burayı açıp bırakacağız ya. Yani ben öyle geri çıkacağım. Daha fazla kill ve spor alabilmek için. Adamın F F verdi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.